Bugün sizlere nasıl kolay bir şekilde level kasabileceğinizi göstereceğim. Yapmanız gereken şey ölüm maçı girmek. Ben şu anlık sadece Dust ikiye giriyorum ama istediğiniz haritaya girebilirsin. Hepsi aynı. Yapmanız gereken şey sadece G tuşuna basmanız. G tuşuyla bonus silahı alıyorsunuz veya bıçak atıyorsunuz. Bu şekilde puan kasmaya çalışacaksınız. Ne kadar çok puanınız olursa o kadar iyi. Ve unutmamanız gereken bilgi vereyim. Tabancalar ve tüfekler neredeyse aynı puanı verir. Tabanca on iki puan verirken tüfek ise sadece on, on bir puan veriyor. Aradaki bir puan fark var. Bu şekilde daha hızlı X P kasabilirsiniz. Önemli olan çok puan kasmak.
Бля, вы че, ебанулись?
Bunun için de bonus silahları ve bıçağınızı kullanabilirsiniz. Bir hafta içinde alabileceğiniz tecrübe puanı yani X P sınırlıdır. Mesela ben çok bir sonraki haftaya kadar kazanılan T P mik-, tecrübe puanı miktarında azaltılma olacak. Kazanacağınız tecrübe puanı oyunda kazandığınız puan çarpı sıfır virgül sıfır ikidir. Basit eğlence, basit eğlencede ise sıfır nokta sıfır dörttür. Ama ölüm maçında test ettim, daha hızlı kasılıyor. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.